Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Uzun bir aradan sonra. Bayağı bir uzun aradan sonra. Ee, çekmemiştim ben. Evde Lale tek başına çekiyordu. Ben de çalıştığım ortamda çekemiyordum. Biz köye geldik. Ee, Lale'nin videosunda zaten bahsetmişti. Hem bizim işimiz vardı hem de bir akrabamızın göç işi vardı.
Baba,
Onu getirdik. Köye geldik.
baba bir şey söyleyeceğim.
Söyle oğlum.
Buradakiler ineklerin bokuna dönüşmez.
<laughs> Tamam oğlum dur. Öyle deme. Annem yine bahçeyi yapmış. <clears throat> Ama çok teferruata girmemiş. Öyle patlıcanlı, biberdi, biberdi falan. Fasulye ekmiş. Domates ekmiş. Salatalıkları olmamış. Kirazları yemişler. Yenilebilen yenmiş. Yenmeyen dalında kurumuş. Kuru kiraz yenir mi bilmiyorum ama.
Çileklere bakak mı?
Sen git de bak ama üstünde hiç yok oğlum, git bak. Şöyle hatta diğer tarafı çevireyim. Çilekler de şimdi olmaz oğlum.
Ben de göremiyorum ki.
Çilekler de yok ki şimdi. Nasıl göreceksin ki? Ama önümüzdekiler kirek. Çilek. Kirek neydi ya? Bak bunlar çilek ama üstünde yok.
Hmm.
Bitmiş.
Biraz büyümüş ya.
Hı hı.
Çilek suyu.
He?
Çilek suyunu gördüm aman diyeyim.
Tamam gel. Bak burada da ki fasulye herhalde çöte yetmemiş. Çöte dediğimiz sopa, sopalar.
Anamın şeyleri. Anam burada çekiyor baba. Orada pişiriyor.
Bizim fasulyeci YouTuber da burada. Ne yapıyorsun fasulyeci güzeli?
Oğlum bak.
Topladın mı? Aferin sana.
Bak subhanallah. Bayağı güzel dökmüş ha.
Çöteyi niye kırdın? Bu annem seni görür.
Ben kırmadım. <laughs> Vallahi ben kırmadım.
Annem seni döver bak.
Billahi ben kırmadım.
<laughs> Ben söylerim.
<laughs> Oha sakın anam vallahi kendi kırmadım. Ya ben kırmadım. Kendi kırılmış. <laughs> Anam bak onun tepesinde de kalmış biliyor musun?
Aha bu da kırılmış ya ya.
He o da kırılmış. Onu babam kırmış.
Ay anasını. Bir, bir tane dalını bırakmıştım ki büyüsün diye.
Hiç sevmiyor onu. Onun belini sarmak gerekiyordu biliyor musun?
Onu sarmışmış da onu muhtemelen rüzgar kırmış.
Olabilir. Fırtına çıktıydı ya. Kocaman dolmuştu he.
Aynen. Bir tane şılgın da hatırlıyor musun ben onu kestiğimde? İncecik.
Ya,
La parmak kalınlığında bir şeydi.
İki taneydi o. Biri kırılmış idi.
Ben kırdım onu. Tek kalsın diye.
Birbirine destek bağlarlardı.
Aynı yan yanaydı çünkü. Kırılsa ikisi de yine kırılırdı aynı anda.
Hayır bak destek bağlayınca ikisini birbirine sağlam kalırdı.
Neyse sağlık olsun ya.
Çocukları neye getirdin?
Çocukları neye mi getirdim? Tarlaya getirdim.
Yemin et.
Ciddiyim.
Çukura gidiyor mu?
Dur hele ya, hemen sen bugün bir günde her yeri talan etmenin hesabını yapma.
Sedat. Sedat.
Ona da yarın git.
Sedat.
Oğlum.
Ama oraya anam sırayla patates dikmiş de ben de üç dört tane çıkarttım. <laughs>
Almam.
Almam bu saatten sonra.
Şuraya baksana domatesi. İçerisi de dolu domatesi ha, baksana. Anam bu sene bayağı var domatesi.
Maşallah maşallah. Ya yemeğe alsın halletsinler de.
He. Salçasını yapar. Durma.
Bu patates de onlara. Onlar fazla şey tüketmiyor ki zaten. Onlara günlük bir tane domates olsa yine hallediyorlar işlerini.
Aa, oradakiler kızarmış giriştekiler.
He, aha biber. Ben biber de dikmemiş sanıyordum. Bak biber varmış burada.
He.
Ben buraya hiç hesaba katmadım. Biz geçen sene buraya
Girmedim bak.
öbür tarafa gittim de biz geçen sene buraya ne ekmiştik?
Oraya biber dedik böyle ama böyle yan yan.
He, uzun uzun dikmiştik biz böyle. Çiğnemeyin oğlum biberleri. Tamam mı oğlum? Aferin oğlum.
Güzel mi bunlar?
Bunlar biber bak oğlum, üstünde var, görmüyor musun? Ha tamam.
Bunlar ne?
Onlar da o biberlerin kardeşleri. Aynı biberler oğlum. Hadi biz çıkalım bahçeden.
Tamam. Yağmur yağmak üzere.
Hadi. Hey, burada kelemler var. Ana sana kızar. Hadi gel. Gel oğlum gel. Soğanları tohum çıkarmış. Ne olacak?
Baba hadi çıkalım buradan bahçeden.
Çıkalım oğlum.
Baba. Salata, bunlar salatalıklar mı?
Hiç salatalığa benziyor mu? Fasulye ya o, gel. Yollara zift dökmüşler. Asfalt yenilemesi var galiba. Hatta dün biraz da zift oldu araba. Neyse ki temizleyebildik. Çok kötü olmuştu. Şimdi biz de örbiçeri bekliyoruz arkadaşlar. Ee, zaten ektiğimiz ekinlerden az çok bahsetmiştik. Ektiğimiz zamanlarda videolarımız da var. Geçen yıla ait. Bunları tek başına babama bırakamazdık. Zaten ekinler de maşallah iyiymiş bu sene. Daha gitmedim hiçbir yere. Motorla arabayı buraya getirdim. Evin önünde çocuklar rahat oynasın diye. Çıkardım oradan. Bu da bizim bir akrabamızın evi. Önü boş. İstanbul dışında. Çorlu'da duruyorlar zaten. Dedik araba evin önünde kalabalık olmasın. Motor araba. Getirdik buraya yerleştirdik. Şimdi sadece bu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Geldiğimize ait bir videoydu bu. Yaptığımız işlerde, yapacağımız işlerde tekrar tekrar videolarda çekerek ee, sizlere de izletmeyi düşünüyorum. Allah'ın izniyle.
Aha, bizim çocuklar kavga ediyor yine. İki tane traktörleri var. İki tane. Biri yeşil, biri mavi. Biz şu hatayı yaptık. İkisini de aynı renk almamız lazımdı. O ben kırmızı istiyorum, o ben yeşil istiyorum deyince biz de öyle aldık. Ama şu an e, onun kavgası ne diyorlar? Yeşil benim olsun, kırmızı benim olsun gibi. Serhat ağlıyor. Dur bakalım. O ağlıyor ama yapacağını yapmıştır yine düşünüyorum. Berat'a kardeşine dokunma diyoruz biz. Yani dokunma derken vurma, dövme diyoruz. O da onu fırsata çeviriyor küçük de. Nasıl olsa abim bana vurmuyor diye. Ağlayarak bütün işlerini hallediyor. Berat! Ne oldunuz? Bırak onu. Yapma öyle yapma. Niye ağlıyor kardeşin? Kim dövdü? Seni mi dövdü? Niye oldu mu? Tırnakladı mı? Serhat niye öyle yapıyorsun? Hem de küsüyorsun. Hmm.
Ben de göreceğim.
Dur geliyorum ben. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu sadece bu köye geldiğime ait bir videoydu. İnşallah köyde durduğum süre içerisinde video çekeceğim. İstanbul'a döndüğüm zaman video çekme şansım fazla olmuyor ama yine de zaman buldukça çekeceğim inşallah. Desteklerinizi bekliyoruz. Ee, abone olmayı, yorum yapmayı, izlemeyi lütfen. Ee, esirgemeyin. Herkes, e, her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.